Atakan arkadaşım başarılı bir yönetmen. Bu sefer gerilim ve drama dalında bir film yaptı. Gecenin Gündüzü diye göstermek isterim.
Dram gerilim diyelim. Korku yapmaktan sıkıldım. İstediğimi yapabilmem için masraf gerekiyor. Ama Türkiye'de o masrafı yapıp karşılığını alabilir misin endişesi de. O yüzden drama yöneldim. Çok benim tarzım mı? Aslında çekince anladım. Evet. <laughs> Benlik işmiş lan bu falan dedim. Ama aklımda da çok iyi bir korku filmi yapmak her zaman var. Gene gerilim, ailenin olduğu, çocuğun olduğu, bir hikayesi olan. Filmlerimde de benim hep metaforlar var. Cin falan kullanmam ben filmlerimde. Gene öyle bir şey yapmak isterim. Film biraz daha hani barda da ne vardı? Şiddet vardı. Bizdeki biraz daha psikolojik şiddet.
Bence afiş de güzel olmuş.
Ya,
Önceki filminde Hüseyin de kurguda yer almıştı. Kolektif çalışmaları var. Korku filmi sevenler Atakan'ın repertuarına bir baksınlar derim.
En iyi filmim Lumme. Şu an Lumme herhangi bir yerde yok. Azerbaycan'da, Yunanistan'da, Almanya'da bir vizyona girme durumu olduğu için benim aklımda şöyle bir şey var. Ben o filmi YouTube'a koymak istiyorum. İlk filmlerime bakıp hemen Atakan senin yaptığın filme sokayım demesinler.
Benim kurgusunu ben yaptım zaten.
Kurgu Hüseyin yaptıysa gideri vardır.
Kurgusunu yaptığı için zaten en çok parayı Lumme'ye harcadı.
Afişte Emrah'tan.
Ben yapmıştım.
Evet.
Afişe para vermemiştir.
Afiş önemsiz moruk ya.
Öyle bir şey demedim.
Değil Dedi ki Emrah ne olur sana para yollayayım dedi.
Yok.
Acaba biraz underground bir mekanda güzel bir event yapıp İstanbul'un güzel bir kafesinde gösterim yapsak mı?
Aa çok iyi fikir.
Korku evlerine giderdi ya insanlar. O tarz bir yerde bir korku filmi izlesek. Mistik böyle köşkler var ya.
Ya benim
Orada insanlarla korku filmi izleyelim. Konsept olarak şey yapabiliriz. İnsanlar kostümle gelebilir.
öyle bir fikir biz yaptık zaten burada. Ama yanlışlıkla yaptık. Bana ekip olarak 20 bin seyirci getirin ya.
20 bin seyircimiz var mı bizim? Olacak ayrı konu da.
Cepten para ve seyirci getirelim oğlum. Figüran seyirci.
200 salon gireceğiz işte. Doldurup.
Atakan'ı bu zor şartlarda film yapmaya devam ettiği için tebrik ederiz.
Film fena değil söyleyeyim. İzleyin.
Tabii ki izleyeceğiz zaten. Ben sana şey söyleyeceğim. Bir sonraki projede ben oynamak istiyorum. Ha?
Oynatamam. Torpil derler.
Ben oynayamıyor muyum peki? Gerçekten.
Belirleriz bakarız.
Daha no name'sin Emrah.
1,5 ay sonra görüşelim.
Ay, tamam. Ben rol istiyorum abi. Ama böyle başta ölecek rolde istemiyorum.
Yani istersen Allah ben vermem.
Diyorum Ayşegül öldü. Onu araştırmaya gelen dedektifim ve hikaye benim üstümden okuyor.
Tamam. Sen de eve gittiğin zaman ölüyorsun.
Ha.